Tarih yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Geceden Yunan saflarına sızan Türk birlikleri taarruz için sabahın ilk ışıklarını bekliyordu. Kocatepe'de ise bölgeyi izleyen Başkomutan Mustafa Kemal Paşa. dört otuzda tanzim, beş ellide de tahrip atışları başladı. Anadolu'nun yarısını işgal eden Yunan birliklerinin susması sadece iki buçuk saat aldı. Ardından büyük bir kıyamet koptu. Ayağa kalkan Türk milleti düşmanı en beklemediği anda yakalamış, canını toprağa bırakmak pahasına vatanını savunuyordu. Batıya doğru kaçan düşmanların peşinden koşan askerlerin arasından bir ses duyuldu. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz. Bu sözle bütün Anadolu sessizliğe büründü. Bir millet, bir devlet, bir imparatorluk son nefesinde varıyla yoğuyla batıya koşuyordu. Doğmadan yetim kalan çocukların hakkı, kınalı kuzuların imanı, tam bağımsızlık aşkıyla istikbale koşan milletin inancı. Bugün bizim olan bu cennet vatanı düşmanın elinden aldı. Kadın, erkek, genç, yaşlı fark etmeksizin, dini, dili, ırkı ayırt etmeksizin omuz omuza çarpışan bu millet bağımsızlığını böyle bir günde kazandı. Gün zafer günüdür. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.